Sayın Uysal, sizinle devam edelim. Sizin değerlendirmeniz nedir? Sizce bu patlamanın arkasında, arka planında ne var? Ne olursa olsun, gerçekler açığa kavuşsa da kavuşmasa da bunun bir terör saldırısı ya da bir devlet eliyle gerçekleşmiş bir saldırı olduğuna inanan ve inanacak olan da çok ciddi bir kitle var. Ama bunun bir kaza olduğunu değerlendirecek ve resmi açıklamaları takip edecek bir kitle de var. Dolayısıyla pek de bir önemi kalmıyor aslında kaybedilen bu kadar canın ardından, ama yine de merak ediyoruz. Buyurunuz efendim.
Evet, kaza diyorlar çünkü fatura çok yüksek. Yani İsrail bile vursa İsrail'in hazmedemeyeceği kadar veya kabullenemeyeceği kadar bir sivil hasar var. Ama burada bu kadar büyük patlayıcı madde, miktardaki patlayıcı maddenin buraya kim tarafından getirildiği, sonra nasıl depolandığı, ihmal var mı? Yani kaza bile olsa çok ciddi sorular var ama bir anlamda hani bu kadar patlayıcının işte İsrail'le ilişkileri kötü olan yani Hizbullah'ın elinde olması da İsrail için bir risk ve bunu bertaraf etmek istemiş olabilir. Bir de yani şey gibi sanki gemide vurulmuş gibi de bir şey var. Yani büyük bir su buharı havaya çıkıyor. O beyaz bulut şeyden önce, patlamadan önce. O da sanki böyle bir gemiyle gelen bir şey miydi veya limanda çok, yani limana yakın bir hedefin vurulduğu anlaşılıyor. İki türlü de yani fatura çok büyük. Bunu kimse şimdi üstüne almak istemiyor. Ne İsrail, ne Hizbullah, ne İran. Yani bu kadar patlayıcı niye getirdiniz diye. Haklı bile olsa insanlar sorar. Yani İsrail'le savaşmak için bile bunları getirseniz, yani bu kadar merkezi bir yere, ticaretin, işte insanların dolu olduğu bir yere, ben de burayı gördüm. Çok da güzel bir yerdir. Ve yani sadece liman değil, Lübnan, yani Beyrut havaya uçtu, hatta Lübnan havaya uçtu diyebiliriz. Çünkü bunun etkileri Lübnan'ı böyle patlatacak. Zaten ciddi sıkıntılar çekiyordu Lübnan. Şimdi artık yani bütün ülkeyi havaya uçuracak, belki ülkenin birliğini sorgulatacak, bir arada kalmasını zorlaştıracak. İşte 70 ve 80'lerde iç savaş yaşamıştı Lübnan. Belki ona doğru itecek ki bunun işaretleri de vardı, yani çok sert gösteriler oluyordu. Gösterilere de çok sert müdahale ediliyordu. Bu korona öncesinde patlak vermişti. Geçen haftalarda bir daha patlak verdi. Çünkü ekmek bulamıyor insanlar, aş bulamıyor, su, hani elektrik bulamıyor. Bakın 3 tane elektrik şirketi var. Hepsi ayrı milleti bir anlamda kazıklıyor. Yani gündüz birine fatura ödüyorlar, gece başka birine fatura ödüyorlar. Bir de jeneratörleri var.
Evet.
Yani insanları temel hizmetlerde ciddi sıkıntı var. Bu da daha çok tabii son dönemde oldu. İran kontrolüne geçtikten sonra oldu. Hizbullah'ın etkili olduğu dönemde ortaya çıktı bu sıkıntılar. Şimdi Amerikan ambargoları Esad'la beraber Hizbullah'a ve dolayısıyla Lübnan yönetimine çok ciddi etki ediyor. İran'dan yardım geliyordu. Özellikle Hizbullah'a, şimdi o yardımlar Yine İran'a yüklenen ambargolar dolayısıyla ciddi kesildi. Suriye İç Savaşı başlı başına zaten ülkede hem gerginlik yarattı hem ciddi bir böyle ekonomik yük yarattı. Ve bütün bunları düşününce yani zaten ayakta durmakta zor olan, yani küçük bir ülke Lübnan.
Peki.
Yani ama Orta Doğu'nun bir anlamda kopyası, bir minyatürü ve buranın geleceği Orta Doğu'nun geleceğine de etki edecektir. Nasıl Suriye krizi kritikse bizim için de kritik. 400 yıl beraber yaşamışız. Burada bizim bilmediğimiz yani Türkmenler var. Biz Orsam olarak bu Türkmenleri inceledik. Bunların raporunu da yaptık ve daha da çalışıyoruz. Bilmediğimiz yani işte Mardin'den, Urfa'dan, Hatay'dan, başka Anadolu işlerinden buraya göçler var. Burada akrabalarımız var. Bunlar kendilerini de zamanla buluyorlar kendi köklerini vesaire.
Peki.
Türkiye ile de yakın ilişkileri var. Bizim burayı ihmal etmemiz de söz konusu değil. Yani maalesef fatura çok ağır. Yani burada insani maliyet çok ağır.
Öyle maalesef.
Ekonomik maliyeti zaten ağırdı. Yani daha ekonomik sıkıntılar çekiyordu. Bunu çekmeye devam edecek. Bir de tabii bundan sonra sosyal yapı, yani 20'ye yakın dini grup var, mezhep var vesaire. Böyle hepsi bir araya gelmiş. Güzel de bir yer, verimli de bir yer. Akdeniz, yani bir Akdeniz iklimi, insanı da sıcakkanlıdır. Türkiye'ye de olumlu bakarlar. Yani her ne kadar bu Körfez ülkeleri işte başta Emirat olmak üzere Suud, Türkiye'yi karalamaya çalışsa da sanki Türkiye burayı karıştırıyormuş gibi bir imaj oluşturmaya çalışıyorlar. Türkiye'ye sempati çok yüksektir. Şiilerde bile Türkiye'ye sempati yüksektir. Ve bizim buraya hani insani olarak yardım ve ilgi göstermemiz gerektiği gibi komşu olarak da akraba olarak da ilgi göstermemiz gerekiyor.
Peki.
O açıdan yani yazık oldu diyelim. Yani bir anlamda gerçekten çok fatura çok büyük gerçekten.
Öyle maalesef.
Yani insan eliyle yapılmış, ister ihmal de olsun, ister saldırı olsun.
Maalesef. Peki.
Ya bu kadar şeyi insanoğlu bilerek hak etmiyor. Yani bu, yapılmaz bu.
Sayın Uysal, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için efendim.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.